Katında, zemin katında hizmete açılan yaşlı yaşam merkezindeyiz. Emekli ve yaşlı yaşam merkezindeyiz.
Evet.
Bilgi alabilir miyiz? Ne amaçla yapıldı? Kimlere hizmet edecek?
Evet, içinde bulunmuş olduğumuz emekli ve yaşlı yaşam merkezi bizim Ulu Çınarlarımızın talebi ve isteği doğrultusunda daha önce emlak servisi olarak kullanmış olduğumuz bu belediyemizin alt katındaki arka köşedeki kısmında faaliyete geçirdik. Biz burada Ulu Çınarlarımızı bekliyoruz. Burada çeşitli sosyal aktiviteler yapabilecekleri gibi televizyon izleyebilecekler, kitap, gazete okuma alışkanlıkları varsa onları yapabilecekler. Ücretsiz çay servisimiz var. Çaylarını kendileri yapıp kendileri içebilecekler bu bölgede, bu alanda. Her türlü talepleri doğrultusunda gerekirse sağlık taramasından da geçirebileceğiz yaşlılarımızı. Burada her türlü etkinliği yapabilecekler. Bir buluşma noktası olacak. Emeklilerimizin ve yaşlılarımızın bir buluşma noktası olarak kullanacağız. Burası da yine Bucağımızda ilklerden biri. Biliyorsunuz Bucak Belediye'miz ilkleri yapmak yönünde gayet de başarılı çalışmalar sergiliyor. İlklerden biri olacak ve Bucağımıza hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun Bucağımıza.
Bir de şey.
Evet, Bucak Belediyesi Emekli ve Yaşlı Yaşam Merkezi'ni sizlere gösterdik. Bucak Belediyesi bir hizmet binasının hemen alt bölümünde bulunan yerde Bucak Belediyesi Emekli ve Yaşlı Yaşam Merkezi burada açıldı. Sizler de tüm emeklilerimizi de buraya bekliyoruz. Bucak Belediyesi'nin yapmış olduğu yatırımlar ve çalışmalar kapsamında sizler de buraya gelerek Bucak Belediyesi'nin hemen altında bulunan emekli ve yaşlı yaşam merkezine gelerek burada sizler de vatandaşlarımız vakit geçirebilirler. Hemen ben adresimi de söylemek istiyorum. Çukur Mahallesi Atatürk Caddesi'nde Bucak Belediyesi hizmet binasının hemen alt bölümünde bulunuyor. Sizler de buraya gelerek burada emekli ve yaşlı yaşam merkezinde burada vakit geçirebilirsiniz.
Ve burada da sizler de tüm emeklilerimiz ve tüm yaşlılarımız buraya gelerek ücretsiz etkinliklerden faydalanabilirler. Burada ücretsiz çay ikramı da var tüm vatandaşlarımıza. Hemen ben bir kez daha adresimizi göstermek istiyorum. Bucak'ta Bucak Belediyesi Hizmet Binası'nın hemen alt bölümünde bulunan yerde Bucak Belediyesi Emekli ve Yaşlı Yaşam Merkezi açılışı yapıldı. Sizleri de buraya bekliyoruz. Tüm emeklilerimizi, tüm yaşlılarımızı, tüm ulu çınarlarımızı buraya mutlaka bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.